Hey dostum, gerçekten kaçacağız mı?
O kadar Robux alamazsın. Tabii ki kaçıracağız. Gel benimle.
O zaman çekil, kapıyı ben çalayım. Açın kapıyı, F B I.
Lan anam. Oha. Oğlum öyle kapı mı çalınır lan? Kim geldi? Tövbe tövbe. Geldim geldim. Çalmayın lan. Ne oldu? Anam polisler.
Bize hemen babaanneni çağır. İşimiz var onunla.
Yuh, koca kadınla ne işiniz olacak ki? Neyse durun bekleyin, çağırayım hemen. Babaanne. Kulağı da duymuyor ki. Babaanne. Kız seni çağırıyorlar.
<laughs> Polislerin ne işi var? Geldim evladım, beni mi çağırdınız? Tabii seni çağırdık. Bize iki milyon Robux borcun var. Çabuk bizimle gelmelisin. Hayır, hayır evladım. Ben çok yaşlıyım. Sizinle gelemem. Hapishaneye giremem. Hayır, hayır. Aa!
Lan oğlum babaannemi kaçırıyorlar. Dursana lan. Nereye gidiyoruz? Anam babaannemi kaçırdılar ya la. Gitme.
İhtiyacı var, ihtiyacı var ruhumun sevgine ihtiyacı var.
Benim acilen bir şey yapmam lazım. Şöyle düşüneyim, ne yapabilirim ne yapabilirim. Tabii ki yapabileceğim tek şey var oğlum. Taksi çağırıp arkasından gitmek. Hey taksi, durur musun? Önden giden siyahlı aracı takip et. Oğlum hemen şuradan şuraya getirdim, bir de kırk lira para aldın ya. Ayıp senin yaptığın. Aha demek ki babaannemi buraya getirmişler. Arabayı gördüm arkadaşlar. Çok ciddi bir şekilde gitmem lazım. Acaba arabanın içinde mi ki? Vallahi o araba. Şşt babaanne. Babaanne beni duyuyorsan ses ver. Babaanne. Babaanne burada mısın? Babaanne kız. Ses versene. Öldürdüler mi yoksa seni? Yok, arabanın içinde yok. O zaman içeri doğru girmem lazım. Allah'ım içeride silahlı adamlar falan vardır ya. Ben bunu buradan nasıl çıkaracağım ki? Ulan babaanne yok içeride. Tamam arkadaşlar içeri giriyoruz. Şöyle yavaşça bakayım kim var orada. Oha millet kuyrukta bekliyor. Herkesin mi babaannesini çaldınız lan? Oğlum ben kuyruğa mı gireceğim ki? Selamlar kardeşim, senin de mi babaannen çalındı?
Yok, benim papağanı aldılar.
Papağan mı? Oğlum bu ne lan? Nasıl bir örgüte düştük biz? Şuradaki kasiyer boş. Ben onun yanına gideyim de bari sorayım. Ee, selamlar kardeşim, buradaki arkadaş yok ama sana sormak istiyorum. Babaannemi... bir milyon dolar mı? Babaannemi kurtarmak için bir milyon dolar. Oğlum bir milyon doları ben yan yana hiç görmedim ki. Şşş abi ne diyorsunuz lan, bir milyon doları ben nerede bulayım? Oha! Arkadaşlar babaannemi kaçırdılar ve onun için bir milyon dolar istiyorlar. Sizin desteğiniz olmadan babaannemi kurtaramam. Babaannemi kurtarmam için videoyu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve bildirim açmayı unutmayın. Ben de gideyim bir milyon dolar toplayayım. O taksiciyi de yakalayacağım. Şuradan almış şuraya bırakmış, benden o kadar para aldı ya. Evim zaten buradaymış ya. Ben yürüyerek giderdim oraya. Şimdi acilen bir plan yapmam lazım. Arkadaşlar bir milyon toplamak için ne yapacağım? Gidip N F T yapacağım. Çünkü elimden bir tek bu geliyor. N F T'lerde bilgisayardan yaptığım resimleri internetten satacağım. Oradan gelen paralarla babaannemi kurtarmaya çalışacağım. Allah'ım tek başıma nasıl yapacağım ya bunları? Açıl susam açıl. Bir tane N F T'ye kaç para kazanabiliyorum? Hemen şuradan bir tane yapalım arkadaşlar. Paint'imizi açalım. Şuradan N F T'yi tasarlamaya başlayalım. Güzel bir şey yapmam lazım ki iyi para geçsin ha. Bu kedicik çok güzel arkadaşlar. Bu kediciğin adı neydi? Bilenler yoruma yazsın bakalım. Hop, N F T'm de bitti. Az kaldı. Aha, hemen satalım bunu. Kaç para gelecek?
Ee, on dokuz dolar geldi. Allah'ım ben bundan on bin tane yapmam lazım. Arkadaşlar ben bunu tek başıma yapamayacağım. Arkadaş bulmam lazım. Babaannemi kurtarmak için bütün arkadaşlarımı çağıracağım. Hep beraber N F T yaparsak belki kurtarabiliriz diye düşünüyorum. Tamam, şuraya bir tane Mahmut çağıralım. Mahmut gel lan buraya. Tamam, yatakta dur ve N F T yap, bana para kazandır, tamam mı? Oh çok güzel kardeşim. Güzel güzel yap, babaannemi kurtarmamız lazım. Şimdi arkadaşlar bir taneyle olmaz. Evi komple arkadaşlarımla doldurmam lazım. Allah'ım ben bu kadar arkadaşı nereden bulacağım ya? İnşallah bulabilirim. Cihangir kardeşim sen de şuraya otur. Tamam, ikiniz beraber orada yapın, tamam mı? Sen de e, şu neymiş? Sus diyor arkadaşlar. Burada koyalım. Kız bilgisayarımı karıştırma. Yine komşu kızı geldi ya, bilgisayarımı karıştırıyor. Bunların hepsinden para gelecek arkadaşlar. Güzel güzel para toplamaya başlayalım hadi. Atalarımız ne demiş? İki elin bir parmağı var, bir elin nesi var, e, üç elin işte öyle bir şeyler söylemiş, tamam mı? Çok kişi olursak çok para toplarız. Şu kısım açılıyor mu? Hop. Oha. Mutfağı da e, salona kattık lan. Çok güzel oldu. Oo, bilgisayar masaları. Çok güzel arkadaşlar. Şuraya da bir iki kişi koyalım. Anam vallahi var ya, burayı üst haline getireceğim arkadaşlar. Babaannem kurtulacak. Ulan duvara da kırdık ya durduk yere. Şimdi babam bana kızacak. Neyse arkadaşlar, çalışın çalışın, çalışmaya devam edin. Ben şuralara birkaç kişi daha koyayım. Hop, buraya da koyalım arkadaşlar. Çok güzel. Tamamdır. Burada da iki tane bilgisayarımız var. Bu arada ben bu bilgisayarları almak için nereden para buluyorum onu da bilmiyorum arkadaşlar. Ha kardeşim sana da yer bulamadım. Sen de yerde otur. Çok güzel çalışıyorsunuz. Aferin lan. Şuraya da bir tane de floppa yapalım. Anam floppaya bak. Oo, bu da bana para getirecek herhalde. Oh oh çok güzel arkadaşlar. Paramız şu anda hızlı bir şekilde artıyor. Güzel güzel maymun yapıyor bu. Sen, sen ne yapıyorsun lan? Oğlum çalışsana. Ha aferin kardeşim. Çalışmaya devam edin. Bol bol çalışmanız lazım. Burada banyomuz var. Banyoyu da arkadaşlar dolduralım. Ne yapalım arkadaşlar? Ev küçük olduğu için her yere koyacağız. Oo çok güzel lan. Vallahi var ya, duş da alacağım mı burada? <laughs> Arkadaşlar banyoda çalışıyor. Aferin aferin kardeşim, çalış. Şurada tuvalet var. Tuvalette de biri... Oğlum <clears throat> koyar koymaz ne yapıyorsun ya? Ayıp ya. Tuvalette çalışırım lan. Ama yerimiz yok. Yapacak bir şey yok. Orada çalışabilirsiniz. Şimdi aşağıda yerler var mı arkadaşlar? Şuraya açalım. Hop kapımız açıldı. Çok güzel, bir tane daha oda açtık. Oğlum bizim ev bu kadar büyük müydü ya? Kaç tane oda varmış burada? Oo masaya hemen koyalım arkadaşlar. üç dört kişi. Aferin kardeşlerim. Aferin kardeşlerim. Helal olsun. Benim yardımım için hepiniz geldiniz. Helal olsun size. Çok teşekkür ederim. Bol bol çalışın, tamam mı? Size yemek, su, içecek olarak dönecek bunlar. Daha çok kişi lazım. Daha çok kişi lazım. Hemen oturma odasına da koyalım arkadaşlar. Şuraya bir kişi koyduk. Ana o ne lan? At kafası mı? Değişik bir arkadaşlar. Şuraya da şunu koyalım. Çok güzel. Koyamadık çünkü paramız yetmedi. Anam para bitmiş. Kardeş çok acım. Allah rızası için bana para versene. Yok, bunun vereceği yok arkadaşlar. Şimdi dışarıda da yerlerimiz var. Buraları da açmam lazım herhalde. Oha burada bir şey varmış. Sığınak. Acaba burada ne var ki? Arkadaşlar evimiz içinde sığınak varmış. Oğlum kaç yıldır burada oturuyorum lan, sığınağın olduğunu daha yeni görüyorum. Paramız birikti. Hemen bir arkadaş daha çağıralım. Züleyha'yı çağıralım arkadaşlar. O da geçsin buraya. Yanlış kişi geldi. Oğlum ben Züleyha'yı çağırmıştım lan. Mehmet geldi. Şunu da koyalım arkadaşlar. Oo bu ne lan böyle? Buruna bak. <laughs> Arkadaşlar değişik bir tane süs koydum buraya. Buradakilerin yaptığı şeylerden daha çok para geliyor. Onun için hemen buraya bir kişi daha koyalım arkadaşlar. Hah tamam, Züleyha da geldi. Süper oldu. Şimdi bu odayı da tamamladık. Her tarafı tamamladık. Burada bir tane daha odamız varmış. Onu da açalım arkadaşlar. Oo çok güzel. Şuraya da bir tane süs koyalım. Koyamadık çünkü çok para istiyorlar arkadaşlar. Şuraya anam yatağa kim geldi ya? Allah'ım yatağa geldi. Neyse arkadaşlar yapacak bir şey yok. Babanı kurtarmak için her tarafa yapabiliriz. Şş, yatağımı pisletme lan, tamam mı? Ben bu çocuğu bir yerden tanıyorum ama nereden tanıyorum ya? Lan sen birine benzetiyorum ama. Tamam neyse arkadaşlar, bilenler yazsın yorumlara. Şimdi şuraya da bir kişi koyalım. Oh koltuğa koyduk. Tamamdır, bunlar da çalışsın burada. Süper gidiyoruz.
Bir yerden bir horlama sesi geliyor. Biri mi uyuyor lan? Oğlum aranızda uyuyan var mı? Vallahi var ya mahvederim onu. Bak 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 gelmiş bilgisayarın başında uyuyor. Şşş kardeşim. Oğlum babaannemi kurtaracağız. Kalksana lan. Bundan sonra uyursan seni kovarım buradan, tamam mı? Şuna bak, tokadı vurdum kendine geldi, çalışmaya başladı. Arkadaşlar burada kimse uyumayacak. Bak bir de burada birisi uyuyor. Kalk oğlum kalk kalk. Şşş, sabah oldu, kalk lan yerine. Bir de sığınağımız vardı. Sığınağa da birkaç kişi koyalım arkadaşlar. Buraya da ilk defa indim. Ana burası korkunçmuş lan birazcık. Şöyle düzeltelim buraları. Çok güzel oldu arkadaşlar. Tamam şuraya da bir kişi koyalım. Oh bilgisayarlar geldi. İyice ne var ya, internet kafeye döndürdük burayı ya. Bu kadar bilgisayarlı ben nereden buldum acaba? <laughs> Tamam arkadaşlar şuraya da koyalım. Koyamadık, paramız yok çünkü. Aferin kardeşlerim, siz de burada çalışmaya devam edin. Geri geleceğim ha, kimse uyumasın sakın. Şimdi başka neler var arkadaşlar? Bir tane banyomuz vardı burada. Tamam banyoya gidelim. Hemen aha banyomuz burada. Şuraya da bir iki kişi koyalım. Çok güzel yere oturdu kardeşim benim. Hop bu nereye oturdu? Allah'ım biri daha uyudu ya. Biri daha uyudu. Polis kardeş e, sen de burada çalış. Sen de burada çalış. Kim uyuyor? Nerede lan? Birisi uyuyor. Birisini kaldırmam lazım. Allah'ım kafayı yiyeceğim ya. Hem çalışıyorsunuz hem uyuyorsunuz arkadaşım. Neden böyle yapıyorsunuz? Nerede ki uyuyan? Aha burada mı? Bakayım bir. Yo bunlar da çalışıyor. Oğlum nerede? Uyuyanı vurmam lazım benim. Arkadaşlar yukarıda mı ki acaba? Oğlum yine aynı kişi uyuduysa var ya tutup atarım onu ha. Oğlum lan uyuyan var mı aranızda? Bakayım burada da yok. Şurada, burada da yok. Ee, kimse uyumuyor ki. Sığınaktakiler ne yapıyor? Onlara bakayım arkadaşlar. Yok burada da bir şey yok. Tamam şunları kuralım bari. Buraya bir tane merdiven kurduk. Çok güzel. Şuraya bir tane çalışan koyalım arkadaşlar. Merdiveni upgrade ettik. Çalışanımızı da koyalım. Tamamdır. Beşiktaşlı kardeşim benim. Oh çok güzel, çalış bakalım. Aferin oğlum aferin. Hepiniz beraber çalışın, tamam mı? Süpersiniz. Bu arada gördüğünüz gibi on bin tane takipçi oldu. on bin tane takipçi olduğu için burayı kurabiliyoruz herhalde. Hop on bin oldu. Hemen şunu da kuralım. Buradan da paralar geçsin. Bu neymiş böyle? Oo Roblox'un değişik bir yerini yapmışlar arkadaşlar. Güzel güzel. Paşalarıma bak sen ya. Burası yatma yeri mi ya? Yan gidip yatarak çalışamazsınız oğlum. Düzgünce çalışın. Şimdi burada bir tane daha yerimiz vardı arkadaşlar. Hemen şuralara da birkaç kişi kuralım. Çok güzel. Şuraya da birisini koyacağız da para bitti ya arkadaşlar. Birazcık hızlı çalışın. Para lazım. Ben bir milyon dolar nasıl bulacağım? Daha elli bin dolardayız. Ah be canım babaannem. Şu anda ne yapıyor ki? Aç kalmıştır o. Zaten yemek yiyemiyordu. Şuralara da kuralım arkadaşlar. Tamam. Şurada da bir tane yerimiz var. Burası da yetmiş bin dolarmış arkadaşlar. yetmiş bin dolara hangi arkadaşım geliyor ya? O gelecekse hiç gelmesin daha iyi. Süper. Şu anda evi bayağı bir doldurduk arkadaşlar. Birkaç kişilik yerimiz kaldı. Hatta şurada bir tane yerimiz kalmış. Orada bir kişi koyalım. Şimdi süper oldu. Büyük ihtimal evi komple doldurduk arkadaşlar. Arkadaşlarımın hepsini çağırdım. Başka da yer yok sanırım. İyi. O zaman buradan gelen paraları bekleyeceğiz artık. bir milyon dolar olmasını bekleyeceğiz. Şunları kurabiliyoruz mu? Yok, kuramıyoruz. Şu anda bütün çalışanlarımı, arkadaşlarımı aldım arkadaşlar. Yalnız bunları upgrade etmem lazım. Çünkü birazcık para fazla gelmiyor. Az geliyor. Onun için çoğaltmam lazım. Hemen şuradan tıklayalım upgrade kısmına. Bunları hiç upgrade yapmamıştım. Level on iki, on üç oldu, on dört oldu. Oh paramız da gidiyor ama hepsini yapalım arkadaşlar. Tamam, bütün hepsini upgrade yaptıktan sonra birazcık daha hızlı gelecek paralarımız. Oo bayağı güzel oldu. Ben de yoruldum vallahi. Şöyle anam kalkayım. Daha sandalyeden kalkamıyorum. Arkadaşlar çalışmaya devam edin. Aferin, paracıklar paracıklar geçsin. Oğlum ben babaannemi kurtarmayıp başka bir şey mi yapsam ki ya? Çok güzel para kazanıyorum şu anda. Bak bak aşağıdan horlama sesleri geliyor. Aşağıdan horlama sesleri geliyor. Oğlum aşağıdasınız diye niye uyuma numarası yapıyorsunuz? He? Sana söylüyorum. Lan kalksana. Şşt, sana diyorum illa tokat atmamız lazım. Ha kalk çalış oğlum ya. Para lazım diyorum. Herkes uyuyor ama. Herkes uyursa böyle olmaz ki. Bu ne lan? Kediye benziyor. Oha adam kediyle gelmiş buraya.
Oh be, yoğun uğraşlar sonunda bir milyon dolara az kaldı arkadaşlar. Bu ne yapıyor? Uyuyor. Ama bu sabahtan beri çalıştı, yazık ya. Buna vurmayacağım arkadaşlar. Bu birazcık uyusun. Aferin kardeşlerim, size bir şey yapmıyorum, tamam mı? Siz beraber uyuyabilirsiniz. Artık yeter çünkü parayı da topladık arkadaşlar. Hemen gidip babaannemi kurtarmam lazım. Babaannemi kurtardıktan sonra çalışmaya devam ediyorsunuz çünkü paraya ihtiyacımız olabilir. Şöyle gidelim. Şuradan taksi mi çağırsam kendim mi gitsem arkadaşlar? Neyse taksi çağırayım. Şşt, taksi, beni şurada üç metre var, oraya bırakır mısın? Ulan beni yine kandırdın ya. İndi dedi bindi dedi, yine paramı aldı arkadaşlar. Ama sen dur, seninle daha sonra uğraşacağım. Arkadaşlar şimdi onunla hiç uğraşmayalım. Biz taksiciyi boş verelim. Gidelim babaannemi kurtaralım. Allah'ım bir milyon dolarımızı da kurtardık. Şimdi gidelim hemen sıraya girmemiz lazım herhalde. Bu kadar sırayı kim bekleyecek ki? Ee, selamlar hanımefendi. Ee, ana bıyığı varmış. Ee, abicim ben babaannemi almaya geldim de.
Öyle hemen kolay alabileceğini mi sandın? İlk önce sıraya girmen lazım. Ondan sonra gel. Cappuccino.
Ya arkadaşım bir milyon dolar biriktirdik geldik daha sıraya gir diyorsunuz ya. Neyse yapacak bir şey yok. Sıra nereden alınıyor? Şuradan mı aranıyor? Tamam şuradan basalım bir. Yuh otuz beş kişi mi var? Abicim benim işim aceleydi ya. Ben nasıl bekleyeceğim şimdi bu sırayı? Aman vallahi var ya, devlet işleri de hep böyle oluyor. Gideyim de bekleyeyim bari.
Five hours later.
Abi beş saattir bekliyorum da artık şu babaannemi bir çağırın gelsin. Yemin ediyorum öldüm ya. Gideyim de birazcık uyuyayım. Yoruldum yoruldum dayı.
Beklediğiniz için teşekkür ederim. Şunun babaannesini getirin.
Oh ya sonunda canım babaannem, sana bir şey mi oldu? Ee, o kim lan? Bu ne oğlum? Bu benim babaannem değil. Başkasını getirin. Bak burada bir tezgah dönüyor. Beni kandırmaya çalışmayın. Hah, anam babaannem. Babaanne.
Sana bir gün olsun gülmedi hayat.
Evladım, beni kurtardığın için teşekkür ederim.
Babaanne Allah aşkına sus. Senin yüzünden o kadar borca girdik. Gel seninle sonra görüşürüz. Ve bir hikayenin daha sonuna geldik. Eğer bu hikayeyi sevdiyseniz arkadaşlar videoya like atmayı unutmayın. Sağdan soldan çıkan videoları da izleyin. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.
Babi oyunda, her şey yolunda, eğlence dorukta, milyon olunca. Her şey sizinle, her şey sayenizde, Babi oyunda, kocaman ailemizde. Anam.